Hepinize hayırlı günler diliyorum. Şimdi az önce bir arkadaşımızın attığı mesajla Hayat Boyu Öğrenmenin sitesini incelemeye başladım. Hayat Boyu Öğrenme sitesinde bir bilgi bulamadım fakat e, gördüğünüz gibi Twitter hesabından, sizler hepiniz zaten Hayat Boyu Öğrenmenin Twitter hesabını takip ediyor olmalısınız. Çünkü buradan sıklıkla duyuru yapıyorlar. Bu da daha yeni bir duyuru. kırk iki dakika önce atılmış. Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nün Twitter hesabını takip edelim. Bu hesaptaki yayınlanan bilgiye göre, şunu da ben birazcık büyüttüm. Şöyle bir açıklama geldi. Daha önce durdurulan Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nün durdurulan kurslarının başlamasıyla alakalı bir karar görünüyor. Yüz yüze eğitim ve öğretim faaliyetlerine yirmi Kasım hani dört Ocak arasında ara vermiştik malum. Bu ara vermeyi sonlandıran bir yazı. Şurada da açıklamasını da göreceğiz zaten. yirmi Kasım iki bin yirmi tarihinde durdurulan eğitim faaliyetlerine on bir sıfır bir iki bin yirmi bir tarihi itibariyle, yani bugün ayın yedisi pazartesi itibariyle yüz yüze olarak başlanılacaktır ibaresi geçmiş. Bu iyi bir haber ama teyit edilmiş bir haber mi, yani bize resmi yazıyla gelen bir haber mi derseniz değil. Ama güzel bir haber. Muhtemelen daha önceki videoda söylemiştik zaten. Buna benzer bir yazı bekliyorduk. on bir sıfır bir itibariyle başlayacaktır salgının seyrine göre. Ayrıntılar burada mevcut. Mesela işte altmış beş yaş üzerinin ve yirmi yaş altının malum bazı kısıtlamalar var. on on üç, on üç on altı arasında sadece dışarı çıkabiliyorlar. Planlama esnasında bunlara dikkat edeceğiz. Yani yirmi yaş altını birini kaydedeceksek şu saatlere uygun mu değil mi kontrol edeceğiz gibi açıklamalar var. Bunlar biraz ayrıntı. Bunlara dikkat ederiz illaki ama bakalım. E, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi ile alakalı bir duyuru var. Uzaktan eğitimle alakalı uygun gördüğü programlar ve izin verilen kurumlar dışında yer verilmemesi. Yani uzaktan eğitim uygulamalarına yer verilmemesi. Ücretli usta öğreticilerin fiili çalışmalı süreleri gibi sigorta gün ve primlerinin nasıl olacağına dair bilgiler var. Uzun lafın kısası arkadaşlar, bunlar ayrıntılar ama İlk haber budur. İlk haberi size paylaşmak istedim. Muhtemelen bundan sonra bir yazı gelecektir. O yazı geldiğinde tekrar ben size bir video hazırlayacağım. Siz takipte kalın. Bilgilendirmeye devam edeceğiz sizi. Hayırlı